Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda Minecraft'ı alacağım. O zaman tıklıyorum. Yazayım. Bu arada yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba.
Tıklıyorum. Alıyorum. Bu gerçek değil mi?
Evet.
Tıkladım. Şimdi Google Play bakiyemiz. Gözükmez inşallah. Ben orayı şey... Tamam. O zaman kaç TL'ye geliyor? Bedavaya geliyor değil mi lan?
Bekle.
Bekle, dur dur dur. Ne yaptın? Var ya bak. Gerçek parayla aldıysa.
Yok yok şöyle.
Hı, tamam. Aa, indiriliyor.
Tamam gel hadi.
Şimdi arkadaşlar indiriliyor. Ana 105 arkadaşlar, hoşçakalın.